Verdiğim bir sektör.
Harika bir şey yani bu çok detaylı ya. Ben böyle bir tankart daha önce görmedim. Bu çok güzelmiş gerçekten.
Yani dokuz bin adet üretilmiş.
Aa, nadir seri bir ürün.
Nadir tabii.
Altında da yazıyor.
Yani dokuz bin adet üretilmiş bir limitli üretim. Bizdeki de dokuz bin adetin iki bin doksan dördüncü.
iki bin doksan dördüncü parça. Yani çok güzel, her detay düşünülerek yapılmış çok nadir bir tankart arkadaşlar. Bunun fiyatı nedir abi?
Bunun için de istediğimiz fiyat sekiz bin lira.
Yani yine bence çok uygun sekiz bin T L böyle önemli güzel bir tankart için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir bira bardağı aslında bu. Tankart diye geçiyor. dokuz bin tane üretilmiş nadir bir ürün.
Alman üretimi, kapak zindir.
Tamam.
Hem sıcak hem soğuk tutabilen bir malzeme. Malzeme seramiktir. Bunun porselenleri de var. Tamamen zin olanları da var. Hatta bizim ülkemizde tabii ki bu kadar detaylı olanlar değil ama basit olanları bir baharatlık olarak mutfaklarda kullanan çok insan var. Değişik renklerde, değişik boylarda dizip içine baharat koyup kullanabilen, daha doğrusu kullanan, çok da sattığımız, serin, serin tuttuğu için hiçbir şey olmuyor.
Yani baharat da koysa hiçbir şekilde ürüne bir serin tutacak bir şey olmayacak.
Evet.